Merhaba Leyhuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün Manifest'in Harbiye'deki performanslarını izleyeceğiz. Bak, derseniz bakalım geçelim. Burada bir sonraki konser nerede bilmiyorum ama yakın bir süreçteymiş galiba. Ona gitme durumumuz var ya. Bizimkiler ayarlamaya çalışıyordu. Ben pek bilmiyorum ama ona gidebiliriz. Giderseniz orada karşılaşabiliriz bu arada, haberiniz olsun. Eyvah. Kaç kişi geldi oraya? Okey. Oo, uzun bir şeyler var. Manifest. Ayna giriş tekrar yapacaklar. Muhtemelen. Yanlış mı veriyorlar lan ışığı? Vay, güzel yapmışlar ha. Alt aynı. Pekala. Ama ba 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 da ba ba Manifest, mani manifest ya. Hangi performansı çıktı acaba? Ee, ne bu? Ne geliyor? Hatırlamıyorum ben. Snap. Ey. Ama karakter güzel. Ama dünyaya ben. Ey ya. Ağlama. Pekala. Sanırım bir tık yerde canlı sesini duydum ha. Ay.
Ee, Nesin? Ne haldesin? Her şey döner gün. Yeter hayır. Neredesin? Neredesin? Ki yeter yüzün hay. Hales. Okey, Hilal. Beni kes. Yansım döner bir gün. Hay. Woo! İngilizce. İngilizce me, my mom and manifest. Ha. Ne oldu?
Evet. Ay kızlar ya. Yine arıyor. Nasıl ya? Of artık dayanamıyorum. Dayanamıyorum ya. Ne yapacağım? Engelliyim mi? Neyse. Ah. Şimdi bekle. Geldim. Ha. Ee, canım çok müsait değilim. Öpüyorum seni.
Neydi bu?
Ele veriyor, yine beni gönlün yere seriyor. Sana diyecek sözüm yok. Diyecek sözüm yok. Ele veriyor, yine beni gönlün yere seriyor. Sana
Ne diyecek sözüm ya. Son bir öpücük.
Yere düşürüyorsa tadına doymadan olmam. Yavrum sana bir gecede doymam. Lazım bana bir asil yoksa. Son bir öpücük. İstiyor bebeğim bana gelsen.
Hmm.
Bir o yana bir bu yana dans Son bir kez vermezsen.
Neyse sen. Sen.
Son bir öpücük.
Başka hangi performanslar gelirler ya?
Bana gelsen. Bir o yana bir bu yana dans etsen.
Yani sen.
Son bir kez vermezsen.
Hmm. Hmm.
İstemeden senin aşkına daldım. Sormadı halimi hatırımı görmezden gelip kandım.
Hmm. No.
Yakamıyorum asla. Acısam Ele veriyor, yine beni gönlün yere seriyor. Sana diyecek sözüm yok, diyecek sözüm yok. Ele veriyor, yine beni gönlün yere seriyor.
Neyse.
Oh, sana diyecek
Diyecek sözüm yok.
diyecek sözüm yok. Son bir öpücük,
Ne? Ey.
bir o yana bir bu yana dans etsen. Son bir kez vermezsen.
Sen.
Son bir öpücük,
Hep nereye gelsen.
son bir kez vermezsen.
Va. Va. Oo. Nereden? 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 Ey, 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 ey. Ne oldu? <laughs> Bunlara bak. Uh. Bayağı özgüvenler iyi ha. Hoşuma gitti. Diğer konserlere göre sürekli bir artış var belli yani. Hmm, her şey sönmez.
Manifest, manifest, manifest.
Gitmeli.
Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash manifest. Hadi kolları kısa kes. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash manifest. Hadi kolları kısa kes.
Yes. Enerjileri güzel. Güzel enerjileri varmış. Bu neymiş? Duygusal anlar falan diyor ama.
Okan çık, Okan çık.
Ne oldu?
Çok tatlı. Unutulmaz bir an oldu. Yani getiriyorum. Evet. Mükemmel bir kapanış oldu. Nurbanu Hanım, siz böyle gelin isterseniz. Ben buradan söyleyeyim. Hazır mıyız? Başlangıç yapayım mı? Çok tatlı başlangıçlarım var. Uğur getirsin diyelim öncelikle Harbiye konseriniz.
Teşekkür ederiz.
Ee, neler hissediyorsunuz? Öncelikle oradan başlayalım, sözü size verelim. Mikrofonlara doğru biraz alalım sizlere.
Yani inanılmaz gerçekten, bu kadar kısa sürede Harbiye'de olmak, Harbiye'de sahneye çıkmak bence hayalimizin de ötesindeydi ve bunu başardığımız için bizimle gurur duyuyorum.
Mine Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Neler hissediyorsunuz ilk Harbiye konseriyle
Çok tatlılar.
Evet,
ilgili?
Ve çok çekici gözüküyor hepsi.
ilkler özeldir demek istiyorum. Ee, bu ara bir sürü ilk güzel büyük sahnelerimizi yapıyoruz. İstanbul'daki bütün büyük sahneleri bitirmeye hedefliyoruz. Sonrası zaten dünya, onu biliyorsunuz. İlk Harbiye'miz, çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Seyirciyle buluşmak için sabırsızlıkla bekliyoruz.
Evet, gerçekten çok çalıştık, çok sıkı bir şekilde çalıştık.
Hilal Hanım.
Provalarımızda Harbiye'ye özel en iyi şekilde nasıl hazırlanabiliriz o şekilde ilerlettik. Harbiye için ufak bir sürprizimiz de var. Onu sahnemizde açıklayacağız.
Sahneniz.
Hanım buyurun.
E, çok heyecanlıyız, çok mutluyuz tabii ki.
Ne sürpriz yaptılar?
İlk Harbiye'miz bizim için çok özel. Ee, Hilal'in de dediği gibi birkaç adet sürprizimiz olacak size.
Söylenen saçları ne kadar güzel olmuş.
Umarım çok keyifli bir sahne olur hepimiz için.
Süheyda Hanım.
Ee, benim ilk Harbiye gelişim bu arada bu. Hani ilk Harbiye gelişimde ilk Harbiye konserimizi yapmamız gerçekten inanılmaz bir deneyim olacak bizim için.
Kendi kendine.
Çok heyecanlıyız. Süper geçeceğini umuyorum.
Harbinin yapılışı güzel.
Lidya Hanım.
Ee, Harbiye konseri için çok heyecanlıyız. Süper geçeceğini umuyorum.
Lidya Hanım.
Ee, Harbiye konserleri benim için çok özel konserler. Ee, halamla gelip izlediğim ilk konser Harbiye.
<laughs>
Ee, o yüzden ben çok heyecanlıyım.
Vay.
Bizim de ilk Harbiye'miz. O yüzden daha da çok heyecanlıyım. Umarım çok güzel geçer bu konser hepimiz için. Hem siz eğlenirsiniz izlerken hem de bizim için çok güzel geçmiş olur.
Yeah.
Ee, büyük bir etkileşime sahipsiniz. Beraber de hatta çalışmak için bir ev tuttunuz. Evde yaşantınız nasıl geçiyor? Ee, altı kız bir arada nasıl bir eğlence var onu soralım.
Çok keyifli geçiyor kesinlikle.
Tatlı. Okey.
Duşa ben girebilir miyim?
Evet.
Peki ben?
En büyük problemler duş sırası mı oluyor?
Duş sırası.
Bir sıralama var mı
Evet.
Evet
Bir de evden
aranızda?
ve evden çıkışımız.
çıkamama.
<laughs> Evden çıkışımız olaylı geçiyor.
Taksi çağırdım.
Yemekleri kim yapıyor mesela daha yeni yemekler?
Kimse.
Kimse
Ona
Evet.
yapamıyor.
vaktimiz yok.
Ona öyle bir vaktimiz olmuyor.
Biz üstlenmiştik Esin'le onu ilk eve çıktığımızda ama e, sonra süreç gereği onu yapamıyor olduk.
Maalesef.
Ee, şimdi konser maratonu devam ediyor bir yandan. Ee, Kore'deki sanatçılara çok benzetiyorlar. Oradaki girl bandlere çok benzetiyorlar. Neler söylemek istersiniz bu durumla ilgili olarak?
Yani K-pop Kore kültürünün ürettiği aslında bir Kore popunun, eee, sonucunda oluşmuş bir şey ve grup kültürü onlarda çok gelişmiş. Tabii ki de biz de bir grup olduğumuz için aslında bizi de, e, onlardan örnek aldığımızı, esinlendiğimizi gördükleri noktalar olabilir ki keza biz de bazı noktalarda esinlenebiliyoruz. Ama bizim kendi çizgimiz var. Biz kesinlikle, e, Türk motifleri içeren, gerçekten benliğimizden bir şeyler katabildiğimiz noktalarda buluşmaya çalışıyoruz. Evet, tabii ki de bir grubuz.
Güzel konuş.
Dünyada da bunun çok örneği var. Ee, biz de onlardan biriyiz bence.
Şunu da sormak istiyorum. Şimdi e, Türkiye'deki rap sanatçılarımıza baktığımızda aslında globalde de var tabii ki de ama Türkiye'de olduğumuz için Türk rap sanatçılarından örnek vermek istiyorum. Kadın bedeni hakkında yazılan sözler var. E, bu sözlerle ilgili neler söylemek istersiniz rap sanatçılarına? Kameralar önünde.
Ya biz bu konuda söyleyeceğimizi bayağı bir söyledik aslında. Yeterli cevap alınmıştır diye düşünüyorum. <laughs> Üzerine çok bir yorum yapmayacağım ama tabii ki kadınları aşağılayarak yapılan hiçbir şeyi sanat olarak görmüyoruz.
Siz neler söylemek istersiniz? Var mı başka söylemek isteyen?
Katılıyoruz.
Bu kesinlikle raple kıyas şey yapılamaz, e, daraltırılamaz.
Birebir.
Yani biz hiçbir şekilde kadın vücudunun, kadın bedeninin e, bir ürün olarak kullanılmasını, bunu bu şekilde lanse edilmesinden hoşlanmıyoruz, tasvip etmiyoruz.
Söylemek isteyen bir şey var mı? Başka bir konuyla ilgili
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Bizim fikrimiz bu kadar.
değiştireceğim. Ee, Zeynep Bastık'lı bir düetiniz yayınlanmış oldu. Akustik bir parça. Neler söylemek istersiniz konuyla ilgili?
Sorular biraz garip ya. Çok şey değil.
Çok da beğenildi ve çok da izlendi.
Ee, eğlenceli geçti.
Çok böyle şeyden yani hani sağdan soldan çekilen sorular ama böyle bazıları birbirleri, birbirleri çok alakasız bazı sorular.
Çalışmamız da aynı şekilde. Teşekkür ederim. Performans sergilediğimiz için çok keyifliydi. Umarım ileride daha fazla yaparız.
Evet.
Ee, bir ay önce de bir albüm yayınlandı bildiğimiz kadarıyla ve etkileşimlerde rekorlar kırıldı. Hatta listeleri de hatta alt üst etti diyebiliriz. Ee, başarıyla ilgili kim söz almak ister, kim konuşmak ister?
Sırada
Seda hiç konuşmadı.
Hadi konuş.
<laughs>
Ya ben böyle olunca geriliyorum. <laughs> Albüm hakkında. Ee, şöyle bir sürü farklı tarzı içeren bir albümümüz vardı ve e, herkesin kendisinden bir parça bulabileceği farklı tarzda bir albüm oldu. E, atıyorum Yaşanacak Sayı benim annem babam her gün durmadan dinliyor. Ya da işte Snap bizim yaş grubumuzun çokça dinlediği özel bir şarkı oldu. Diğer şarkılar da keza öyle. Yani farklılıkların bütünleşmesiyle çok güzel bir albüm oldu. Hepimiz de hala açıp açıp dinliyoruz.
Evet.
Evet.
Danslarınızı, koreografilerinizi genç kızlarımız ezberliyorlar televizyon başlarında ve yapıyorlar. Yani biz sokakta buradan gelirken Harbiye konserine yapan birçok isim gördük. Ee, neler söylemek istersiniz bu koreografiyle, dans kültürüyle ilgili olarak?
Ülkemizde bu kadar yetenekli genç kızların, genç çocukların olması beni çok gururlandırıyor. Ve aslında da Manifest sayesinde dans edebil- edebildiklerini görmeleri beni gerçekten çok mutlu ediyor.
Evet.
Çünkü ben de e, bu tarz grupları takip ederek dans edebildiğimi fark etmiştim ilk zamanda. Kendimi görüyorum kendilerinde.
İlginç.
O yüzden ayrı bir duygulandırıyor beni.
Güzel ve olması gereken şey yani.
Yelda Hanım'ız da hatta burada yanımızda. Ee, kendisi danslarınızı
Tatlı bir an.
Merhaba.
ezberlemiş.
Hoş geldin.
Ee, sizleri de gördüğünde çok unutulmaz bir an yaşıyor şu an kendisi de. Zeynep Hanım'a da buradan selamlar söyleyelim.
Zeynep.
Ha ismi?
Ee, şeye tabii ki de dönmek istiyoruz bir yandan da. Şimdi altı güzel kadın var karşımızda. Sizlerin de bir özel hayatı var tabii ki de.
Teşekkür ederiz.
Tek tek sormak da istemiyorum ama mesela erkek arkadaşlarınız var mı?
Bir sürü Kanal D, Show T V, bir şey.
Nasıl bakıyorlar? Daha çok vakit ayırıyorsunuz çalışmalarınıza ama olanlar var mı öncelikle oradan <laughs> başlayalım.
Oğlum buna ne yapacaksın? Bu ne cevap verecek bu soru ne ya?
Biz vaktimizi daha çok...
Evet.
Niye ağlıyor çocuğum?
Hayır.
Gel Zeynep.
Ah, çok tatlısın ya.
Okan çık, Okan çık.
Ya.
Okan çık, Okan çık.
Ya.
Çok tatlı.
Kaç kaç. Çok tatlı. Unutulmaz bir an oldu.
Onur al buraya artık.
Yani getiriyorum. Evet. Mükemmel bir kapanış oldu aslında.
Evet. Bizim de Harbiye'miz var.
Soruyu güzel.
Gitsek mi artık?
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Kıyafet tercihinizi de konuşalım. Yani siyah giyen kadınlar.
Evet.
Harbiye resmiyeti diyorum ben.
Aslında daha
Herkes kravatları takmış.
Evet.
Resmi takınmışız.
Kravat.
Evet.
E, kıyafet tercihlerinizi nasıl belirliyorsunuz? Yani nasıl karar veriyorsunuz?
Harbiye için böyle şık bir şeyler hazırlamak istedik.
Evet.
Bedirhan Taşçı da bizi aynen.
Taşçı'ya teşekkür ederiz.
Kesinlikle dinledi.
Bayağı iyi ya.
Ona, ona göre bir şeyler hazırladık.
Şimdi festival dediniz tamam. Harbiye dediniz okey. Sırada ne var? Old Trafford falan mı yani? Sizi İnönü kesmez bence.
Yani
Sırada İstanbul Festivalimiz ve turnemiz var. Ee, oralara da bekleriz.
Peki. İyi sahneler diliyoruz.
Teşekkür Kolay gelsin.
Teşekkürler.
İyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Detayı burada almamız gerekiyor. Arkada reklam. Biz böyle çekeceğiz çünkü reklam orada da var çünkü.
Ya ya halleyim. Yo yo.
Gönder mi? Bana at, şey yap. Telegram'dan gönder. Telegram'ın var mı? Var. At Telegram'dan.
Ne oluyor ya? Telegram diyor ya. Dur, durun kral. Hadi kesseydiniz şu kısımları.
Tamam.
Okey, tatlı ve güzeldi. Neyse, videonun sonu diyelim. Daha fazla video istiyorsanız kendileri hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız.